ننتقل إلى موضوع آخر أستاذ Harun، موضوع العراق والاحتلال الأمريكي للعراق. في وسط يعني هذه الظروف التي يعيشها العالم الإسلامي من احتلالات، أنت تتفاءل بالوحدة، والآن البلاد الإسلامية يتم احتلالها واحدا بعد أخرى. كيف ممكن أن نوفق بين هذين المسألتين؟
Şimdi Irak'ın hali malum. E, İslam aleminin durumu acı. E, ciğer parçalayıcı bir durumdur. Bu halde olduğu halde siz pek fazla umutkarsınız. Diyorsunuz İslam alemi birleşecek. Halbuki şimdi şeyde e, mesele hakikatte İslam alemi parçalanmış. Ve işte görüyorsunuz Amerika'nın e, ihtilali altındadır Irak ve başka İslam memleketleri. Nasıl bu kadar bu ümidi nereden getiriyorsunuz?
Bunlar zaten Mehdi'nin zuhur alametleridir. Irak'ın işgal edileceği Mehdi'nin çıkış alametidir. Mehdi çıkmadan önce ve çıktıktan sonra, yani zuhur ettikten sonra birçok alamet vardır. Mehdi'nin zuhur alameti olarak belirtilmiştir. Irak'ın işgal edileceği, hatta yabancı ülkelerin bir arada toplu olarak geleceği, birçok yabancı Rum ülkelerinin, yani yabancı olan gayrimüslimlerden oluşan bir orduyla işgal edileceği belirtiliyor. Hatta ondan önce İran ve Irak arasında savaş olacağı yine hadislerde belirtiliyor. Afganistan'ın işgal edileceği yine Mehdi zamanında işgal edileceği ayrıca belirtiliyor. Afganistan'ın işgali de Mehdi'nin çıkış alametidir. Irak'ın işgali de Mehdi'nin çıkış alametidir. Mehdi'nin çıkış alametleriyle ilgili çok fazla olay vardır. Bir tanesi e, Fırat'ın suyunun kesilmesidir. Bu da barajda kesildi. Fırat'ın suyu kurudu. Gazeteler yazdı bunu. E, Ramazan ayında on beş gün arayla ay güneş tutulması olacak diyor rivayetlerde. Bunlar da oldu. Buna benzer e, yüze yakın alametin hepsi oluştu. Bu da Mehdi'nin çıkış alameti olduğu için tabii ki e, aynı zamanda bir e, kurtuluş müjdesidir bunlar. Yani bir doğum alametidir, doğum sancısıdır.